Merhaba arkadaşlar. Ve bugün sizlerle sıfır nokta on iki nokta biri inceleyeceğiz. Evet. Ki köpek vardı. Kedi. Enchant table. Zırhlar. Bu. Bunun adı neydi? Unuttum. Ve bu. Camımız yok ki şey yapalım. Ha, gece oldu sonunda. Sonunda gece oldu sonunda. Aşağıdaki linkleri koyamayacağım. Diğer videomda nasıl yüklendiğini göstereceğim. Ya savaşmayı unuttum. Savaşmayı unuttum. Bir de birinci sıraya tıklanmıyor gördüğünüz gibi. Bunu buraya alacaksınız öyle. Gördüğünüz gibi tıklanmıyor. Buraya iki kez buraya buraya iki kez tıkladığınızda koşabiliyorsunuz. Buraya iki kez tıkladığınızda çifte basıyorsunuz. Yine iki kez tıklayın, kalkın. Şurada bir ayağım var. Bunu kapatınca zıplama tuşu buraya gidiyor. Shift tuşu da buraya gidiyor. Ben böyle alıştığım için ben bunu böyle yapacağım. Ya of. Uhu. Evet böyle. Neyse diğer videoma görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.